Dur yapma!
Kıpırdamayın. Acımam, vururum Yasin'i.
At silahını.
Amiri çağırın bana. Sakın bir yanlış yapmayın. Vururum.
Mahir Kara, ne istiyorsun?
Şakam yok, vururum Yasin'i. Söyle adamlarına indirsinler silahlarını.
Dediğini yapın. İndirin. Derdin ne? Ne istiyorsun?
Turgut Akın dosyası. Kimsenin canı yansın istemem. Ama dediklerimi yapmazsanız vururum Yasin'i. Söyle adamına hadi. Siz vatandaşlar çıkın oradan. Devam edin. Amir iste dosyayı.
Komiserim.
Memur. Elindeki Turgut Akın dosyası mı?
Evet.
Ver onu bana. Söyle versin. Söyle. Al dosyayı. Diğerini de ver. Şimdi gideceğiz. Eğer bir yanlış yapmazsanız kimsenin canı yanmaz. Aç kapıyı, bin.
Mahir abi neden Yasin'i rehin aldı oğlan?
Hiçbir şey anlamadım. Abim neyin peşinde görelim bakalım.
Derhal takip alın.
Yakalayın o kaçağı getirin.
Dosyanın da başına bir iş gelmeden alın. Çabuk.